Herkese merhaba arkadaşlar, yeni bir Need for Speed No Limits videosu ile karşınızdayım. Ben Ata. Bu Need for Speed No Limits videosu sizlerle beraber McLaren P1 Underworld etkinliğinin 3 ve 4. günlerini sizlerle beraber tamamlamaya çalışıyor olacağız. Daha fazla Need for Speed No Limits videoların gelmesini istiyorsanız ve serimize destek olmak istiyorsanız videoyu kapatmayınca benim rap kanalımıza abone değilseniz de ne yapacağınızı zaten çok iyi şekilde biliyorsunuz. Önceki No Limits videosu etkinliğin ilk iki gününü tamamlamıştık. Eğer ki izlemek isterseniz kartlar kısmına şuraya bırakacağım. Haberiniz olsun. Şimdi daha fazla oyalanmadan 3. güne hadi bakalım başlayalım. 791 PR gerekiyor toplam. Şimdi yapabileceğimiz upgrade Eco alabiliriz. Tamam, aldım direkt. Hani artık tekrardan oynanabilir yarışları falan oynama imkanımız olacağı için direkt aldım. 791 gerektiğini söylemişti oyun. Bize 4 PR gerekiyor. Eğer ki motor parçası falan alırsak belki bir ihtimal PR duvarını aşmakta zorlayabiliriz. Yeşil motor parçam da var ayrıyeten. Yıldız basarsak işimize yarayacak. Bu P1'in dönüşlerini mi? Steerings denemekte hatırlamıyorum ama bakalım hani herhangi başka bir ekstra bir ele ihtiyacı var mı falan diye. Bu arada bu gangsterler şu an bize tehdit olmuyor değil mi? Yo, bize tehditler. Yalnız yani Donna bana şey yapıyor yani. Donna bana iş yaptırıyor hani. Böyle yapmasanız mı acaba? Hani rica ediyorum hani gangstersiniz sonuçta şimdi. Emire vaki konuşmak da olmaz. Allah'tan var ya kazandık yarışı. Güzel. Orada iyi çarpıp da köşeye attık. Evet, ilk yarışı kazandık. Gina, bu neydi? Şu siyah araçlarına çekinmelerini söyle. Biz seninle çalışıyoruz, hatırlıyor musun? Siyah arabalar mı? Bugün rotada kimse yok. Buralarda kimse yok. Eyvah başkaları. Eyvah eyvah. Peşimizde gangsterler var. Ve Gina'nın gangsterleri değil. Eyvah. Mesele büyük. Durum ciddi. Dikkatli olmamız gerekecek. Hadi bakalım ikinci yarıştan devam. Evet, yeraltı sürücülerinin benim şeyim olmadan hareket ettiklerini alakalı rapor aldım. İlginç falan diyor. Seni ilgilendirmemesi gerekiyor. Sen görevine odaklan. Tamam, sıkıntı yok bizim için de. Başımıza bir iş gelmesin hani. Vay be, ilginç. Yani Gina normalde yeraltı dünyası çok kritik isimlerinden. <laughs> Aynı Kurtlar Vadisi'nde Süleyman Çakır neyse. Gina da kısmen öyle ama Gina çok daha büyük hani. Testere Necmi gibi falan düşünebiliriz yani bir yandan. Neyse, ondan habersiz at koşturanlar varmış. Ama Gina diyor ki seni ilgilendirmemesi gerekiyor. O yüzden sen görevine falan devam et. Herhalde bir çözüm falan bir şey bulur.
Ya da önerir. Bilmiyorum artık, göreceğiz. İkinci yarışta çok rahat kazandık. 1655'te para geldi. Para olarak yani para konusunda söylenebilecek bir şey yok. Çünkü ilk iki günde para kasamadık. Kasamamamızın sebebi zaten Vault Event olması. Yani kesinlikle bizim beceriksizliğimizle ya da yarışların kısa olması şununla bununla alakası yok. Özel etkinlik olarak geçmiyor direkt. Neyse Ha, rumor. İçeride bir organizasyon şeyi varmış. Daha büyük olmak isteyen. Ve pastasından daha büyük pay isteyen. Ha, eğer bu kimse yüzlerini eninde sonunda gösterecekler falan diyor. Onları bekleyeceğim. Sen şey yapabilirsin diyor. Devam edebilirsin diyor. Okey. İşler dediğin gibi direkt giderek çok daha fazla kızışacak. Bakalım bizim peşimizde olan bu diğer gangsterler falan kim için çalışıyor ya da kim emretti? Gangsterler direkt olarak boşu boşuna öylesine birinin peşine falan takılmazlar. Birinden emir almaları gerekir mantıken. Yani gangster her yerde gangsterdir. Emir almadan hareket edenler falan olur illaki ama yani herhalde bizim Gina ile çalıştığımızı biliyorlardı genel olarak millet. Ona rağmen birileri bizim peşimizdeyse vardır bu işin içinde bir şey. Neyse bakalım. Merakla bekliyoruz. Ve ilk 3 yarışı rahat bir şekilde kazandık. 4. yarıştan devam ediyoruz. Umarım aldığım bütün parçalar işime yarar. Bütün parçalar işe yarasın ki PR duvarını aşma ihtimalim olsun. Evet, Nitro yarışıyla devam. Zaten bu arabanın ivmesi falan çok yüksek. İvmesi gerçekten güzel. O yüzden bayağı hızlı gidebileceğiz. Nitro bitmesin yeter sadece. Sürekli olarak yani. Çok fazla nitro şeyde kaçırmamamız lazım doğal olarak. Çünkü yani bu modun olayı o. Yarışın olayı o. Dert değil bu arada onu kaçırmamız. Tamam. Bu yarışta rahat kazandık. Gayet güzel. Ne kadar para aldık? 1300. Yani yarışlar genel olarak kısa falan. O yüzden normal. Ama dördüncü yarışın böyle bir yarış olması can sıkıcı. Çünkü tekrar oynanır yarış. O yüzden can sıkıcı. Ama olsun, yapacak bir şey yok. Hala gangsterler öyle böyle peşimizde. Bir yandan para falan kasmaya çalışıyoruz. Ne yapıyoruz belli değil. Eğer bir savaş arıyorsak P1'imin gitmeye hazır olması gerekiyor. Evet, onu şey yaptık. Yani bize muhtemelen güvenebilirsin. Yani bu sefer beni pişman etmeyin falan diyor. Beni hayal kırıklığına uğratmayın diyor. Yani McLaren'in aynen çalınmasının ardından Gina'nın bize bir şans vermesi ilginç bir durum. Yani muhtemelen Tyler'ı falan tanıyordu hani. Ne kadar başarılı bir tamircidir, mekaniktir vesaire olduğunu bildiğinden ötürü böyle bir şey olmuştur. Arabasını falan emanet etmişti ki normal bu arada. Mekaniklere emanet etmeyeceksiniz de geliştirmeleri falan şey yapmayacaksanız da kim yapacak? Zaten teslimat meslimat falan olduğunu söylemişti Tyler. Ondan sonra bu olaylar patlamıştı. Yani belli ki güvenilir bir kişi Tyler falan. Tyler'dır, kimdir? Kelly'dir falan da yarışı kaybettim lan. Hü. Son anda orada saçma sapan çarptım ya. Bir de yarışı kaybettiğimizde para gelmiyor tabi. Neyse ben videoyu durdurayım, kaldığımız yerden devam edeceğiz. Ya gerçekten şansıma küseyim ya. Gerçekten şansıma küseyim ya. Çok fazla yavaşladığım için iki kere yarışı kaybettim. Neyse zaten PR duvarını çok yüksek ihtimalle aşamayacaktık. Bu arada markete ne geldi? Eko geldi. Alayım bari. Alayım bari bir dal. Ki zaten Eko falan vermeyecekti oyun. O yüzden iyi oldu bir yandan. Yani bir tane daha motor parçası olsaydı eğer, yıldız bastıktan sonra ekstra motor parçasıyla beraber dükkandan satın almıştık ya. Onu da kullanıp muhtemelen PR duvarını aşabilirdik. Neyse ben yapabildiğim kadar yükseltmeyi şu anlık yapıyorum. Bu arada zaten eko parçam varmış. Neyse. Lazım olur yine muhakkak. Her neyse 788 PR'ımız var. Ben bu iki yarışı tekrar tekrar oynayıp buradan elimden gelince motor turbo parçası kasmaya çalışacağım. Bu tekrar önemli yarışları yaptıktan sonra 3 bilet dolunca da kalan 3 yarışı tamamlar ve 3. günü sizlerle beraber bitiririz. O yüzden videoyu sonlandırıp kaldığımız yerden tam gaz devam edeceğiz. Evet sevgili arkadaşlar, videomuzda kaldığımız yerden seri bir şekilde devam ediyoruz. Etkinliğin 4. günü açılalı 1 saat falan oldu ve ben daha 3. günü bitirmedim. Yani uyuyakaldım yine maalesef. Ama neyse ki gün içerisinde biletleri falan harcadım. Ardından saat 12 olduktan sonra yarışlarda ciddi oranda oynadım falan. O yüzden çok da problem değil bir yandan. Bazı bahisler falan varmış. Onları toplama vakti. Gina Angelo'nun P1'i mi? Ben buradan gidiyorum. Vallahi yok öyle kolay kolay kaçmak falan. Çakala bak ya. Görür görmez direkt olarak kaçıyorlar. Vay anasını ya gerçekten. Ne kadar çok korkuluyor bu Gina Angelo. Zamanla kendisini daha iyi tanıyacağız zaten muhakkak. O yüzden heyecanlanmıyor değilim. Orada ben bir nitro basayım da kaybetmeyeyim yarışı. O iki bilet boşa gitti falan ya. O da bayağı bir bizi sıkıntıya soktu bir yandan. Ama dediğim gibi problem yok. Hallederiz her şekilde. Her şekilde halledeceğiz. Evet, 2100 de buradan para geldi. O kadar da zeki değilsin ha. Anahtarları var. Aa, bu benim babamın arabası, beni öldürür.
Yapacak bir şey yok. Borçlu moçlu olmasaydın. Neyse, bu arada 791 PR gerekiyor. Çok seri bir şekilde yükseltmelerimizi yapalım o zaman. Zaten ekstradan PR sahibi falan da olacağız. Ekstradan PR falan da olacak yani. 790. Ve PR duvarını an itibariyle aşmış olduk doğal olarak. Turboda bir parça eksik sadece. Transmisyon. Onu da basalım. 792. Tekerleği de bastık. <clears throat> Bir 794 PR falan bekliyorum ben bu arada. Hatta bir tık daha fazla da olabilir. 795 falan. O kadar olmaz belki de. Belki olur ama. Nitro yükseltmesiyle beraber falan. Evet, Eko'yu yine bastık. Aha, oldu bu arada 795, tamam. Belki arabamız upgrade beğenmiyordur o kadar fazla ama yine de arabamız gelişti. Ve 795 PR'a an itibariyle ulaşarak şimdi sizlerle 3. günü bitireceğiz. Biletler de olduktan sonra 4. güne başlıyor olacağız. Sonrasında. Tamamdır. Ben izliyor olacağım. Hadi bakalım, şimdi şeyimizi test etme vakti. Ya hadi bakalım o zaman. Madem Cine bizi izliyor. Bakalım neler yapabiliyor McLaren'imiz. Umarım güzel şeyler yapabiliyordur. Ya o kadar upgrade yaptık sonuçta. O kadar upgrade yaptık yani. Şey olmaz şimdi. Bir gelişme olmazsa olmaz diyecektim de. Abi duvara çarptık ya. Şansıma duvara çarptım abi. Bir de görmedim bile. Yeni uyandım falan ya bir de. Öyle olduğu için de doğal olarak göremedim oradaki engel şeyini. Hani bari bu yarışı kaybetmeyeyim ya. Daha fazla bilet kaybetmek istemiyorum ya. <laughs> Abi şaka gibi ya. Neyse, ben bir bu yarışta kazanayım. Ardından kaldığımız yerden yine devam ederiz. Evet sevgili arkadaşlar, bu sefer yarışı kazandık ve 3. günü an itibariyle bitirmiş olduk. Hayırlı uğurlu olsun. İyi sürüş. Sanırım bana bazı soruları cevaplayabilirsin vesaire falan diyor. Bu Underworld sürücülerin kayboluşu hakkında. Peki ya araba?
Yani o şeyin olacak. Ha, vites şeyiyle ilgilenmiyorum şu anda. Ha, sadece listenin birinci sırasına çıkmaya şey yapıyorum falan diyor. Ha. Hani genel olarak iyi sürdük eyvallah ama detayları önemsemiyor. Yani umursadığı asıl şey bir numaraya ulaşmak falan yani. Okey, anladık, tamam. 796 PR oldu mu? Olmadı ama önemli değil. Şimdi sevgili arkadaşlar videoyu sonlandırıyorum. Biletler dolar da olmaz. Reklam falan da izleyeceğim zaten. Kaldığımız yerden tam gaz devam edip 4. güne başlıyor olacağız. Evet sevgili arkadaşlar, videomuza kaldığımız yerden tam gaz devam ediyoruz. Biraz zaman geçti ama çok da önemli değil ve 4. gün itibariyle başladık. Aynı zamanda dükkandan motor parçası buldum bir tane. O da bizi avantaja sokacak şeylerden bir tanesi. Şimdi direkt olarak arabamızı önce bir geliştirelim. 4. yıldıza basalım. Bakalım kaç PR olacak. 804 PR oldu şu anda arabamız. Eksik birkaç tane parça var. Bunların toplanması gerekiyor. Ama genel olarak iyi durumdayız. 807 PR istiyor oyun bizden zaten. O yüzden biraz rahatız diyerekten. Paramız da kötü durumda değil açıkçası. Ki zaten tekrar oynadığım yarışları falan da oynamaya da devam edeceğim için iyiyiz genel olarak. Devam. Novato Bey'de bazı siyah araçlar falan var. Ha, orada olmamaları gerekiyor. Ha, bölgemizin dışındalarmış. Tamamdır. Novako'ya gidip <laughs> orayı bir kontrol edeceğiz. Yapabiliyorsak da yardım edeceğiz. Galiba düşman gangsterler falan var. Ben en iyisi size bulaşmayayım abi. Şimdi yavaşlarım mavaşlarım. O sebepten ötürü olarak da yarış gider, bilet gider. O yüzden hiç gerek yok. Evet. Dördüncü günün ilk yarışında tamamlamış olduk. Güzel. Henüz bu arada işime yarayan hiçbir kit gelmedi. Haberiniz olsun ayrıyeten. Evet, siyah araçlar yine otobanda yoldayken karşımıza çıktı falan diyor. He, organizasyonunda bir fare seziyorum diyor. Kokusunu alıyorum diyor. Yani kendisinin organizasyonunda mı belli başlı köstebekler falan bir şeyler var acaba? Evet, yine bir gangster, ardından bir NPC. Evet, gangsterlerle sürekli yarışıyoruz bu arada, öyle böyle. Ha. Biraz yarış kazan, sokak yarışı kazan. Herkesin P1'imin kasabada olduğuna inandırmasını, nam sağlamasını istiyorum diyor. Tamamdır. Yani kısacası sen beni P1'imle yarışları kazan. Herkesin öğrenmesini istiyorum bunu diyor. P1'in gücü, benim P1'im olduğu vesaire. Yani Donna adına Gireceğiz, kademelerde tırmanacağız. Onun arabası adına daha doğrusu da. Sonuçta kendisinin namı oluyor. Sonuçta arabanın. Fark eder mi sonuçta? Bizim de namımız yürür bir yandan. Ama daha çok Dona'nın tabii ki. Çünkü onun arabası. Eğer ki parçaları çalınmasaydı. Acaba kim çaldı? Umarım bunu öğrenebiliriz. Öğrenmeyi çok istiyorum gerçekten. Bu arada saat şu anda 4:20. O sebepten ötürü olarak da biraz hızlı olmamda fayda var. Evet, miniyi çok minik bir durdurdum. Şimdi kaldığımız yerden tam gaz devam ediyoruz ama biraz hızlı olmakta fayda var. Üçüncü yarıştan devam. 8-4 PR'ımız var. Genel olarak şu an milletten üstünüz. Ve yavaştan Dana adına nam salmaya da başladık gibi de duruyor. Şöyle ben direkt ikincinin arkasına, gangsterin arkasına geçeyim. Ardından birinciye zorlayayım diyeceğim de biraz uzaktaymış o ya. Bastım nitroya direkt o yüzden. O yüzden direkt nitroya bastım. Ama şey oldu ya, drafting yapamadım fazla. Drafting yapamamış olmam kötü oldu. Biraz hızlanabilir mi acaba McLaren? Hızlanmıyor abi. Ve benim hemen geçmem lazım onu, yoksa yarışı kaybedecektim. Aman hocam aman. Aman hocam aman. Hiç vakit kaybetmiyorum. Şarjım da az zaten. O yüzden hızlı olmam gerekiyor. 1300 buradan geldi. Daha iyi para gelebilirdi buradan. Buradan daha iyi para gelebilirdi de birazcık kötü oldu. Neyse bir şey olmaz. 3 biletimiz var, hemen harcayalım. Tekrar oynadığı yarışları da yavaş yavaş açıyoruz. Bunları zaten video dışında oynayacağım. Şimdi tam gaz devam. Ha evet, Novato'dan bir arama aldım diyor. Novato Bay Strip tarafına gidiyormuş sürücülerimden biri diyor. Oraya git bakayım nereye doğru şey yapıyormuş. Tamamdır. Hallederiz. Hallederiz. Bakacağız. Sıkıntı yok. Bakalım gangster ne yapıyor? Ya bir işler karıştırdıkları kesin. Belki de bu parçaların çalınmasıyla da alakası olabilir. Yani o yüzden bayağı fena olaylar dönüyor bir yandan. Güzel bu arada. Hem rampadan atladık. Hem drafting yaptık. Hem de para aldık. Bir de üstüne tam son anda nitroya basıp yarışı kazandık. Çok iyi. Az para geliyor yine ama olsun. Seni Dina mı gönderdi? Hiçbir şey bilmedim, söyle ona. E o zaman nereye ne için gidiyorsun? Nereye ne için gidiyorsun kardeşim? Vay be, gangstere bile hesap soracak duruma geldik. 5. yarış. Zamana karşı yarış. Tam gaz devam. Evet, o sürücünün söyleyecek daha fazla şey vardı. Onu kenara çektiğinde konuşacağım vesaire falan diyor. Ha. Bazı arkadaşlarımla beraber o kalıyordu diyor.
Tamam, oraya benim için mesaj göndermeni istiyorum dedi. Şimdi oraya gideceğiz gibi görünüyor. Hate ve <laughs> gangsterlere racon kesiyoruz. Gangsterlerden hesap soruyoruz. Yani öyle bir duruma geldik ki. Biz de bir çete yönetelim ya. Gangsterlerimiz falan olsun böyle. Grove Street ailesi. <laughs> Bence güzel olurdu. Ya da Unknown Families falan da olabilir. Bilinmeyen ailesi. Bence güzel olurdu. <laughs> Neyse. Güzel hayaller ama şarjım da azalıyor. O yüzden acele etmem lazım. Bu yarışta rahat bir şekilde kazandık zaten. Güzel. 1200 de buradan geldi. Neredeyse 25K paramız var. Ama dediğim gibi henüz bir kit falan almadığım için ekstra bir avantajım yok. Yani bu para her an bitebilir yani. Ama şu anlık rahatız hani. Bu arada oyun bize 7. yarışta kit ne veriyor oyun bize? 4. gündeyiz. Aga nitro kiti veriyor. Ama başka bir kit vermedi. Ya da erkenden verdi de ben mi fark etmedim? Aha Ward bu arada. Aha Ward. Aha da Ward. Ward da Dina'nın çetesinden biri o zaman. Okey. Evet, Gina Angelo. Evet, farenin kendisi. Evet bu arada P1'i parçalanış yapan sendin değil mi falan diyor böyle. Yani sendin diyor. Sıradaki oyunun ne Ward? Ha. Yeraltı dünyasının yeni bir boss'a ihtiyacı var diyor. Patrona ihtiyacı var, o da ben olacağım diyor. Arabalarınıza gidin çocuklar. Evet, parçaları çalan buymuş. Yani Cino öyle söylüyor. Yani böyle bilgi bir şey söylediğine göre kesinlikle öyledir. Doğrudur. Ki bu arada doğru. Niye doğru? Çünkü bizi takip eden biri vardı. O da Ward'tı. Son anda hatta bir ufak tefek bir şey falan söylemişti. Onu da yanlış görmediysem. Yani evet. Kısacası hırsızlığı yapan Ward. Bizim bir suçumuz yok. Kısacası. O yüzden Ward yolunun sonuna geleceksin. Eninde sonunda. Şu an değil büyük ihtimal. Bu etkinliğin baş düşmanı sen olacaksın belli ki. Ah çarpmak istiyordum ona ya. Ah ona çarpmak istiyordum ya. Tüh. Neyse bir şey olmaz. Güzel drafting, güzel para. Ve son biletimizi de harcayıp 27.5K paraya ulaştık. Güzel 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 para. Gayet güzel para. Ama kit mit bir şey yok ki. Oyun bana kit vermedi. Saçma bir şekilde. Ya da her şekilde PR duvarını açacağız gerek yok falan mı diyor oyun, ne bileyim. Tuhaf. Fazlasıyla tuhaf. 806 PR. Ya evet bu arada PR duvarını zaten aşacağız da. Normalde her zaman kit verir.
Ama vermedi ilginç bir şekilde. Transmisyon upgrade'lerini yaptığımız anda ya da turbo bir tane parça bulduğumuzda beyaz, direkt olarak PR duvarını açacağız ama. Şimdi ben videoyu sonlandırıyorum sevgili dostlarım. Telefonu falan şarj takayım. Kaldığımız yerden tam gaz biletler olduktan sonra. Evet, biletler olduktan sonra tam gaz devam edeceğiz. Evet sevgili arkadaşlar, kaldığımız yerden tam gaz videoya devam ediyoruz. Bu arada etkinliğin 5. gün açılması 3 saat 45 dakika falan var şu anda. Biletleri güzel bir şekilde kullandığım için en ufak bir problem yok. Şimdi çok seri şekilde yükseltmelerimizi gerçekleştirecek. Ardından da yarışlarımıza da tam gaz devam ediyor olacağız. Sonrasında da 4. günü bitirip videoyu sonunda sonlandırıyor olacağız. Evet, 807 PR'a ulaştık. Antibiotic PR duvarını da açtık. Bu sayede şimdi sizlerle birlikte çok seri bir şekilde 4. günü tamamlıyor, bitiriyor olacağız. Hadi bakalım, let's go. Biz yer altında problemlerimizi eski usulle yarışarak çözeriz falan diyor. Tamam, beni Blackridge'e geri götür diyor. Ha. Vardı sıradaki hamlesi hakkında bir şeyler yapmam gerekiyor falan diyor. İyi ya, böyle eski usul. Bence iyi yani eski usul. En azından sıkıntısız bir şekilde. Yani biz yarışarak çok rahat gangsterlerin falan üstesinden gelebiliriz yani. Problem yaşamayız diye düşünüyorum. Bu arada biz bu yarışı zaten yapmamış mıydık ya? Sadece aynısının tersini yapıyormuşuz gibi şu anda. Neyse, çok da önemli değil tabii de. Niye buraya getiriyoruz yani amaç? Niye buraya getiriyoruz yani? Neyse, 1200 buradan para geldi. Sıkıntı yok. Güzel. 18K paramız var şu anda. Para biraz az ama biraz parça aldım ekstradan. O yüzden dert değil. Her şekilde işimizi görür. Ama bizim biraz motor turbo parçası ihtiyacımız olacak. Novata White'da ne oldu? Evet, bu arada P1'in şeyleri sayesinde iyi iş yaptı vesaire falan diyor. Ama henüz tekrardan kalibre etmedim diyor. Sıkıntı yok ya bu arada. Rahat bir şekilde işimizi görüyor şu anda. Evet, aynı yarışta tekrar yapıyoruz şu anda. Aynısının ters versiyonu. Gerçekten öyle bu arada. Emin değildim gerçekten aslında. Çünkü daha biraz önce, hani biraz önce dediğim 3 saate yakın önce buraları geçmiştik biz. Gerçekten de Cina'yı getirmişiz. Ve şimdi geri götürürüz gibi bir durum var şu anda. Dayı geldi, Cina'yı aldı götürdü olmasın şimdi. Üf. O kadar uykum var ki bu arada. O kadar yoruldum ki şu an. O kadar yorgun hissediyorum ki. Ben kafayı yemeye başladım galiba. Neyse, devam. Şuradan hemen yükseltmelerimizi yapalım. Transmisyonu bitirelim tamamen. 808. Tamam, 808 PR'e ulaştık. Yeterli. Şimdi nitro kiti alacağız. Ardından yarışı kazandıktan sonra kiti basarız. Sonrasında da videoyu bitiririz yavaştan. Ve bekle yarışacağız son olarak. Hadi bakalım madem.
Hala işleri ben yürütüyorum vesaire falan diyor. Tamam işte bu yaptığının kötü fikir olduğunu gösterelim falan diyor. Tamam, sıkıntı yok, gösteririz, hiç dert değil. De yani bu gangsterler niye burada? Bunlar ne yapıyor? Bunlar tam olarak ne yapıyor abi? Neyse, çok da bulaşmayalım da. Bulaşmayalım yoksa yarışı kaybetme ihtimalimiz var çünkü. Drafting falan yapmayı deneyelim birazcık. Tamam, güzel. Gayet güzel bu arada. Nitro'yu biraz fazla erken bastım çünkü risk atmak istemedim. Yarışı kaybederim, bilet boşa gider falan. Çok fazla yarış kaybettim ben zaten gereksiz bu etkinlikte. Tamamdır, şimdi geri ödemeni şey yapıyorum vesaire falan diyor. Ama yani katıldığımız ikinci şey falan bu vesaire diyor. Bu iş, bu hayat. Yani beslediğim ağızlar var vesaire falan diyor. Galiba ödemesini şey yaptı. Parasını mı düşürdü, ne yaptı bilmiyorum ama orada bir şeyler oldu. Neyse, biz hiç bulaşmayalım. En iyisi. Ve an itibariyle dördüncü günde bitirmiş olduk. Nitro ile şöyle bir basalım. 809 PR. Ekstra başka parça var. Var bu arada, bir tane beyaz varmış. Ve an itibariyle işimiz şimdilik tamamen bitmiş oldu. Evet sevgili arkadaşlar, bu video benden bu kadar. Sıradaki video etkinliğin 5 ve 6. günlerini sizlerle beraber tamamlıyor olacağız. Evet, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. İzlerken keyif aldıysanız ve destek olmak isterseniz destek amaçlı beğeni bırakmayı, kanalımıza abone değilseniz de abone olup bildirim açmayı unutmayın. Aynı zamanda kanalımıza yapmasından da başka ülkelerimizden ve çeklerimizden de haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.